Kalbur kazanın içinde devele tellal iken, keçiler berber iken bin anamın beşiğini tıngır mıngır tıngır mıngır sallar iken anam alar anamı sallardım, babam alar babamı sallardım emmi. Bir gün nasıl ettim bilemedim, hızlı sallamışım herhalde. Babam pat yuvarlanıverdi beşikten, alnı yarılıverdi eşikten. Anam kaptı maşayı, babam da kapıverdi meşeyi, meşe de böyle sağlam emmi. Önüne bir kalktılarsa beni, kaç babam kaçmaz mısın, koş babam koşmaz mısın? Aman ne kaç verdim ne koş verdim, az gittim uz gittim, dere tepe düz gittim, altı ayda bir güz gidiverdim emmi. Döndüm arkama, şöyle bir bakıverdiydim. Anam o kadar koştum kaçtım da bir arpa boyu yol alıvermişsin ya, boşa koşmuşum boşa kaçmışım. Neyse, vaktiyle zamanın birinde bizim buralarda bir tane bir horoz yaşarmış. Küllüklerde eşini gezermiş. Bir gün bizim horoz küllükte eşinirken ayağına bir diken batıvermiş. Canı bir yanıyormuş emmi, uğraşa uğraşa dikeni almış eline, şöyle bir bakmış. Diken canını yaktığı için atmaya kıyamamış. Bir bakmış karşıda bir tane kadın. Canım teyze, bu dikenim sende dursun, ben sonra gelip alacağım. Öürü kukuruku demiş. Dikeni vermiş, gözden kaybolmuş gitmiş. Kadıncağız dikeni alır, gaz lambasının yanına koyuver. Akşam olunca da kirbit alıvereyim, şu lambayı bir yakıvereyim derken diken yapışır lambaya. Cız da ateş alır, yanar, kül olur, biter. Ertesi günü horoz kapıya gelir. Öürü kukuruku. Canım teyzem, bir tane teyzem, ben dikenimi almaya geldim der. Horoz, senin dikenin yok. Ben lambanın yanına koyduydum. Cız da yandı, kül oldu, bitti der. Bunu duyuveren horoz. Öürü kukuruku. Ya dikeni ya lambayı der. Horoz, sen deli misin? Bir bit kadar dikene lamba verilir mi der emmi. Horoz öürü kukuruku. İlle lambayı istiyorsun der. Kadıncağız verir gaz lambasını horoza. Horoz da oralarda lambayla gezinirken bir kadın daha görür. Canım teyzem, bir tane kıymetli teyzem, lambamın başına iş gelmesin sakın ola. Sen de dursun, ben sonra gelip alacağım der. Verir, gözden kaybolu gider. Kadıncağız sergine kor gaz lambasını. Gider tarlada akşama kadar bu şekilde çapa eder, çalışıverir. Evine bir geleyim mi? Yorgunlukla günün nasıl geçtiğini bilemez. Şöyle bir bakar dışarıya. Aman havada kararmış. Şu horozun gaz lambasını yakayım. Helkeyi alayım, ineyim de ama şu ineğimi sağayım da gelin der. Bir elinde helke, bir elinde horozun gaz lambası. İniverir ama ineğe sağmaya. O gün de ineğin huysuzluğu üstünde miymiş? Sıkı durun emmi. Korkmayın, tamam mı? İnek gitme. Helke bir tarafa, horozun gazlaması bravo, korkan olmadı herhalde değil mi? Bu şekilde şangırt da temikleyen aklı çıktı. Düşer de kırılıver. Hiç gözünü bile kırpmadı bin kere maşallah. Ertesi günü horoz kapıya gelir. Öürü kukuruku. Canım teyzem, bir tane kıymetli teyzem. Ben lambamı almaya geldim der. Horoz, senin lamban yok. Ben de ama inek sağmaya indiydim. İnek tepti.
Şangırttak düştü de kırılıverdiler. Bunu duyuveren horoz ürü kukuruku ya ineği ya lambayı der. Horoz sen deli misin? Bir lambaya bir inek verildi nerede görüldü der emmi. Horoz ürü kukuruku İlle ineği istiyorsun der. Kadıncağız verir ineğini horoza. Horoz oralarda gezdirirken ineğiyle beraber benim gibi bekar oğlu varmış. Evlendireceğimiş. Bir kadıncağız ta görüverir. Canım teyzem, kıymetli teyzem. Sen bu ineğime üç beş gün bak ve ben sonra gelip alacağım der. Verir ineği, gözden kayboluverir gider. Kadıncağız bir gün bakar ineğe, horoz gelmez. Beş gün bakar, horoz gelmez. Beş ay bakar, horoz gelmez. Ama sen de der, bu horozun geleceği yok. Ben bu ineği keseyim, davetlerime yedireyim, düğünü edeyim. Alayım şu gelini en iyisi der.
Düğün yemeği yapmış ineğe.
Kesiveri ineğini bir güzel, çok güzel dinliyor bin kere maşallah. Kesiveri ineğini bir güzel, davetlerine de yedirir, düğünü de eder, alır gelini. Ertesi günü horoz kapıya çıkıp gelmez mi sağ? Ürü kıkırıkı. Canım teyzem, bir tane kıymetli teyzem. Ben ineğimi almaya geldim der. Horoz, senin ineğin yok. Sen bir gün geçti gelmedin. Beş gün geçti gelmedin. Beş ay oldu. Sen gelmeyince ben senin ineğini kestim. Davetleme yedirdim. Düğünüme ettim. Aldım gelini der.
Ya gelini?
Aman bunu duyuveren horoz bir anda çıldırıverir, çıldırır.
Ü, ürü, ürü, kurugu.
Ürü kukuruku, ürü kukuruku. Ya gelini ya ineği der. Horoz sen deli misin, depek misin? Aklını peynir ekmeğiyle mi yedin? Etmeyelim Allah aşkına. Ben ne zorlukla aldım güzel gelinimi. Ne olursun git buradan der emmi. Horoz arsızlığıyla ne kadar insan varsa aşağıya, havuzun etrafına, hanlar önüne toplayıverir. Adeta çıldırır. Ürü kukuruku, ürü kukuruku. İlle de gelini istiyorum, ille de gelini istiyorum. Bir tutturur. Kadıncağız şöyle etrafındaki insanlara bakar. Çaresizlik içerisinde tutar da ver veri gelinini horoza. Kör olmayacan horoz da takmış kanadına koluna gelinle beraber kukurdaya kukurdaya ağız gitmiş, oğuz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Karşısına bir çoban çıkmış. Çoban da yıllardır bekarmış. Sürüsünün başında gaval çalarmış. Selamun aleyküm çoban kardeş demiş. O da aleyküm selam horoz kardeş. Ben sana bu gelini vereyim. Sen şu elindeki düdüğü ver ve git bana demiş. Anam çoban yıllardır bekar olduğu için canına minnet olmuş. Atvermiş düdüğünü horoza. Takmış gelini koluna, gitmiş kendi yoluna. Sürüsünü de unutuvermiş bayırda üstelik. Ee, Gel gelelim bizim horoza, almış düdüğü eline almasına, geçmiş sürünün başına, başlamış öttürmeye. Evet, bu düdük nasıl ötecek, tempom alayım mı bir? Haydi bakalım, siz çekebilirsiniz boş olanlarda. Dikeni verdim, lambayı aldım, lambayı verdim, ineği aldım, ineği de verdim, gelini aldım, gelini de verdim, düdüğü aldım.
Verdim, lambayı aldım, lambayı verdim, ineği aldım, ineği verdim, gelini de aldım, gelini de verdim, düdüğü de aldım.
Düt dürü düt dürü düt demiş. O günden beri horozdan düdüğü öter olmuş. Bu masal da burada son bulmuş.